Bugün Azerbaycan'a saldıracağız askerlerim. Önce Lipovka'dan başlayacağız. Lipovka'dan başlayarak tüm Azerbaycan'ı fethedeceğiz.
Tamam komutanım.
Hadi askerlerim gidin. Gidin de onlara Ermenilerin gücünü gösterin.
Emredersiniz komutanım.
Aslanlarım, Ermeniler Lipovka'ya saldırmak üzere Ermenistan'dan çıkmışlar. Lipovka'yı onlara vermeyeceğiz. Hadi aslanlarım. Allahu Ekber.
Emredersiniz komutanım. Komutanım, ben Üsteğmen Mehmet Ali Gündoğdu. Kılıç Tim emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım. Gösterin o Ermenileri teker teker indirelim komutanım.
Aslanlarım benim, aslanlarım. Bu toprakları kan ile aldık, kan ile veririz. 3-5 tane Ermeniye bu toprakları bırakacak değiliz. Bu topraklar için nice şehitler verdik. Atalarımız bu topraklar için şehit oldu. O yüzden bu toprakları canımız pahasına koruyacağız. Gerekirse bu uğurda şehit olacağız. Ama o Ermenilere bu toprakları vermeyeceğiz.
Vakit geldi aslanlarım. Hadi başlıyoruz.
İsmail! Kardeşim! İsmail vuruldu! İsmail vuruldu!
Kardeşim, hakkınızı helal edin.
Hayır İsmail. Hayır. Hayır İsmail, sana bir şey olmayacak İsmail. Hayır.
Aslanım dayanacaksın aslanım.
Komutanım, siz de hakkınızı helal edin. Üsteğmenim, siz de hakkınızı helal edin.
İsmail hayır dedim. İsmail. İsmail kendine gel İsmail.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Vatan sağ olsun.
Kardeşim. Kardeşim lan ben size göstermez miyim lan şimdi? Geberteceğim lan sizi. Geberteceğim. Bizden bir kişi öldü. Sizden hepiniz öleceksiniz lan. Geber şerefsiz. Soyunuzu kurutana kadar durmayacağız lan. Soyunuzu kurutana kadar durmayacağız.
Tüm askerlerimi öldürmüşler. Yola 10 kat daha fazla asker çıkartıyorum.